Evet değerli takipçilerimiz, şimdi ise size lara ceviz çeşidini tanıtacağız. Buradaki ağacımıza biz bundan üç yıl önce aşılamıştık. Bu aşı bir çentner, pardon lara. Ee, buradan Romanya'dan danışmanlık yaptığımız bir bahçeden kalem alıp getirmiştim. üç yılda bu kadar büyüdü. Bir ülkemiz koşullarında nasıl oluyor acaba lara diye deneyelim dedik ve görelim. Lara meyvesini de tanıyalım istedik. Verimi hoşuma gitti. Gerçekten Fernor kadar verimli bir çeşit. Meyve iriliği de çok hoşuma gitti. Meyve üzerinden konuşacağım size. Chandler'la Fernor arası. Yani böyle yarı dik yarı yayvan gelişiyor. Tam dik de gelişmiyor e, lara. Ondan net bir şekilde bahsedebilirim size. Mesela biz Fernor'u şu an hasat ediyoruz. Yerde de şu yan tarafımız Fernor. Bir meyve alacağım. Bakın bunlar Fernor ve gördüğünüz gibi kabuğunu çatlatmış. Fernor meyvesinin yanında ne kadar iri kaldığını da görebiliyorsunuz. Çok iri bir meyve lara. Yani bu kadar iri çok fazla yabancı çeşit görmedim. Yerli çeşitlerimiz arasından Kaplan doksan beş var. Ee, onun yanı sıra Bursa çeşidi var, Yalova çeşidi var ama yabancı çeşitlerden bu kadar iri çeşit fazla görmemiştim. Ama olgunlaşma dönemiyle ilgili şöyle biraz yorum yapayım. Mesela Fernor'u hasat ettik. Daha kabuk çatlatmadı lara. Ee, biraz da tabii ki geç açıyor Fernor'a göre. Pardon, erken açıyor. O yüzden de geç hasat oluyor. Ama gelmiş, gördüğünüz gibi bırakmış artık yeşil kabuk. Kalın kabuğu açıkçası kalın ama Fernor kadar da değil. Ben Lara'yı şu özelliği bakımından sevdim. Meyve kalibresi çok iyi. Çok mükemmel. Yani bu kadar iri dediğim gibi çok fazla yabancı çeşit görmedim. Ha, Frangate de iri. E, Fernet de iri. Ancak bu kadar verimli değil. Verim e, kalibre açısından kıyasladığımda kesinlikle Lara çok kalibreli. Çok rahat şu otuz altı kalibre vardır. otuz altı kalibreye rahat rahat meyvelerinin yüzde sekseninin doksanının geleceği gözüküyor. Ee, ve dediğim gibi yabancı çeşitlerde görmeye çok alışık olduğumuz durum değil. Kabuğu da Fernor kadar aslında kalın da değil. Kalın ancak o kadar şiddetli değil. Çıktığında da böyle bir performans sergiliyor. Hastalıklara dayanıklı Fernor. Ağacı görüyorsunuz, çok ciddi bir hastalık yok üzerinde. Ee, sadece ve sadece şu tepe noktası beni çok şüphelendirdi. Şu tepe tam meyve sapının bağlandığı yer, şu uçu değil. Şöyle göstereyim mi? Şurası biraz açık olduğu için bakın parmağım bile giriyor. İç kurduna Biraz meyilli şu tepe açıklığından dolayı. Hani bir o da olumsuz olarak, dezavantaj olarak görülebilir. Kurt probleminin fazla olmadığı yerde ya da iyi mücadele ettiğiniz bir bahçede gönül rahatlığıyla dikebilirsiniz ama şunu da görmeden geçmeyin. Çünkü meyve sapının bağlandığı yerde bir açıklığı var. Olgunlaşma döneminde rahatlıkla kurdun girip çıkabileceği bir dönem. Halbuki şu kahverengi kabuk oluştuğunda diğer çeşitlerde e, kurt girişi çıkışı olmaz. Böyle bir de e, dezavantajına değinelim ama kesinlikle pazarda kalibre ve verimiyle ilgili müthiş sonuçlar çıkaracak. Bakmayın böyle seyrek meyve olduğuna, çok şiddetli sürgünler aldık. Çok sert budadık daha ilk yıllarında olduğu için. Meyve tutumu gayet iyi. Önümüzdeki sene bir sürü meyve gözü görüyorum ben burada. Çok çok daha iyi verimler olacak. Onları da aktarmaya çalışacağız. Bugünkü videomuzda amacımız ve önceliğimiz sizlere lara çeşidini de biraz tanıtmaktı. Ülkemizdeki durumunu tanıtmaktı. Değişik çeşitleri de e, tecrübe etmek isteyen arkadaşlarımıza bilgiler vermekti. Bahçesinde hobi olarak dikecek arkadaşlarımız da bunları bilsin istedik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizlere böyle kısa programlar çekerek bilgi vermeye her zaman devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.